Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dövme yapacağım. Birinci dövmemi şuraya yaptım. Patili görebilirsiniz zaten şu şekilde. Şimdi de bir tane ıslak beze, şöyle bayağı ıslak dövme, istediğiniz bir dövmeye ve bir tane de makasa ihtiyacınız var. Hemen başlayalım. Şimdi ben istediğim bir dövmeyi seçeceğim. Şu melodiyi seçmek istiyorum. Ya da dur. Ne seçsem acaba? Bilemedim. Şu kanatlıyı mı seçsem? Yok yok. Melodiyi seçeyim aynen. Nereye yapıştıracağım? Ayağıma yapıştıracağım. Makascığım keser misin ya? Evet, teşekkür ederim kestiğin için. Şöylemesine kopardım. Tamam. Makasla da işim bitti. Şimdi bunun jelatinini çıkaracağız. Uhu. Şimdi ayağımın istediğim bir yerine bunu böyle yapıştıracağım. Yapıştırdım ve bayağı ıslak bir bezi alıyorum. Bir dakika boyunca böyle tutuyorum. Aslında 20 saniye de ben bir dakika tutuyorum tam olması için. Çok sızıyor. Evet, şimdi bekliyoruz. 2.38 olana kadar bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Hadi. Bekliyoruz. Ama hadi ya. Ama hadi ya. Hadi. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 derken. Hadi bakalım. Hadi. Az kaldı. 35, 36, 37, 38. Hadi 39. Hadi 3 olsun. 3 dakika olsun. Hadi bekleyelim. <laughs> Evet, bekliyoruz.
Ha hadi ya. 59 ve oldu büyük ihtimalle. Şimdi alıyorum ve evet. Hemen göstereceğim. Bir dakika. Hemen şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.